Var sunar. Golvar sunar.
Haber bin dokuz yüz beş ekranlarından herkese mutlu günler diliyoruz. Mutlu akşamlar. Şu anda Florya Metin Oktay tesislerindeyiz. Galatasaray'ın rezerv ligde Bitexen Giresunspor karşısında bir mücadelesi vardı ve beş ikilik skorla Galatasaray Bitexen Giresunspor karşısından galibiyetle ayrıldı. Güzel bir galibiyetti, güzel bir maç oldu. beş gol attık. beş golü de kimler attı? Er, e, Emre Taşdemir attı. Bir gol, bir gol Baran attı. Atalay bir gol attı ve Zeki iki gol attı ve Galatasaray beş iki galibiyetle ayrıldı. Maç hakkındaki görüşlerini Erdal abi ve sevgili Tufan'la paylaşacağız. Öncelikle sözü Erdal abiye bırakıyorum.
E, güzel bir maç oldu öncelikle. Rezerv Ligi e, Süper Lig için, Türk futbolu için önemli bir e, organizasyon ki A takımda forma şansı bulmayan genç futbolcular ve işte Emre Taşdemir gibi futbolcular en azından rezerv liginde şans buluyor. Orada gelişimini sağlamış oluyor. Bugün de Beknaz gibi, Baran gibi, Emirhan gibi birazdan onlara değineceğiz. Çok önemli e, genç futbolcularımızın gösterdiği antrenman ve gösterdiği performans çok önemliydi. E, A takımda şans bulamayan e, futbolcuların buraya gelip en azından antrenman performansını, maç performansını, maç ritmi tutması açısından önemli. Ama bugün sadece bir Emre Taşdemir vardı A takımda oynayabilecek seviyede olan. E, biraz daha böyle A takımda görmediğimiz isimlerin zamanla daha çok göreceğiz burada ki e, en azından ilerleyen dönemlerde e, az futbolcuların kart cezalısı ve sakat olması durumunda işte ikinci planda, üçüncü planda düşünmeyen isimler en azından rezerv liginde biraz daha hazır hale gelmiş olacak. Maç ritmini yakalamış olacak. En azından biz futbolculara hazır demeyeceğiz. E, gelişim amacı da e, genç futbolcularımızın işte Beknaz gibi, Baran gibi, Emirhan gibi, Cankat gibi isimlerin gelişimi açısından da önemli bir lig, rezerv ligi. E, normalde aslında bizim istediğimiz, arzuladığımız, benim şahsi fikrim bir B takımının kurulması. Mesela Galatasaray B takımı gibi ligin kurulması ama şu anda maalesef böyle bir ne ekonomik durum var Süper Lig takımlarının ne de federasyon buna sıcak bakmıyor. Şu anda rezerv lig e, belki çok fazla ilgi görmüyor ama gördüğünüz gibi biz gelip izledik. Futbolcular hakkında notlarımızı aldık. Güzel bir maçtı. E, bu maçta benim açımdan göze çarpan isimlerden e, isimlere değinmek isteyeceksem öncelikle Baran Aksaka altı numarada e, zaten biz yaz kamp döneminde Okan Buruk'un e, kadrosunda yer aldığını biliyorduk. E, A takımda e, şans bulmuştu. A takımla beraber antrenmanlara çıkmıştı Baran Aksaka. E, uzun top kullanımı olsun, birebir de etkiliyor. Fizik adresini iyi kullanıyor. İyi top sürebiliyor, adam geçebiliyor. Sürekli ofansif alanda atakta var. Yani altı numara libero dediğimiz futbolcularda Türk olarak düşündüğümüz zaman daha çok böyle çakılı altı numara. Topu alıp topu veren isimlerdi ama Baran bugün ofansif anlamda etkiliydi. Derin top attı. Sürekli e, ata, atak yönünü değiştiren bir Baran Aksaka vardı ki duran topu da yine e, frikikten Baran attı ki çok alışkın değiliz altı numaranın frikik kullanması. E, Baran çok kaliteli bir isim. E, sevgili Tufan da zaten e, o da değinecektir. E, ben Baran'dan bahsetmek istedim. Baran bugün e, takımın en iyilerinden bir tanesiydi. Birkaç yıla, daha yaşı da genç, birkaç yıla bence Baran e, A takımda forma şansı bulabilecek bir seviyeye gelecektir.
Kesinlikle biz de şimdiden yayında söylemiş olalım Baran Aksak'ı. Yani tarihte var zaten. İleride izleyenlerimiz de açıp bakabilir bu videoyu. Ben de sana Emirhan Kayar'ı soracağım ama öncelikle maç hakkındaki görüşün nedir? Nasıl buldun takımı?
Ee, bir kere yani Galatasaray e, rezerv takımı hani bu lig için e, en üst segmentte yer alıyor diyebiliriz. Yani şampiyonluk yolunda yani Galatasaray açık ara e, bu durumda fark atmış gibi. Zaten U on dokuz takımında bu takım şampiyon olmuştu. E, keza tak-, A takımdan da katılan isimler olacak zaman zaman. Hani Galatasaray'ın bu ligde açık ara şampiyon olacağını düşünüyorum ama hani amaç burada zaten şampiyonluk değil, oyuncu gelişimi. E, bugün de görmüş olduk ki Galatasaray e, bu yolda e, bu oyuncuların gelişimini özellikle altyapı U on dokuz, U on sekiz, U on yedi takımlarından oyuncuları e, bu ligde oynatarak hem gelişimlerine katkı sağlamak istiyor hem de e, A takım oyuncularının yanına bu oyuncuları monte etmek istiyor. Bugün Erdal abinin değindiği gibi hani Baran maçın yıldızıydı. Keza Emirhan hani bir altı numara ve sekiz numara oynayan bir isim. E, açıkçası çok etkili bir oyun oynadı. E, adeta takımın dinamosuydu. Keza Atalay Babacan'ı sürekli eleştirdiğimiz bir isimdi. E, fiziksel anlamda yeterli değil ama hani takımın on numarası olarak takımı yönlendiren isimlerden biriydi. Ve açıkçası bugün beni e, böyle farklı bakmama sebep olan bir isim de Emre Taşdemir'di. Yani farklı bir oyun oynadı. Dün e, A takımda neden oynamadı dedirtecek sorular sordurdu bize. altmış yetmiş dakika oyunda kaldı ama hani takımın bütün ataklarında Emre Taşdemir'in bir dokunuşu, bir hareketlenmesi vardı. Açıkçası onu da tebrik etmek lazım. Hani bu seviyede ilerlerse hani Galatasaray takımında da bence şans bulabilecek bir isim olduğunu gösterdi bize.
Kesinlikle Emre Taşdemir konusunda ben de katılıyorum. Yani büyük bir fark ortaya koydu ve Galatasaray'da özellikle Baran Aksaka ve Emirhan Kayar'ı biz çok etkileyici bulduk diyebiliriz bugün için. Ee, başka maçla alakalı Erdal abi hani değinmek istediğin.
Beknaz'a değinmek istedim. Beknaz fizik anlamda kendini geliştirmiş bir noktada e, birebir de etkili ve sol kanadı çok aktif kullandı Emre Taşdemir'le beraber. Şimdi Emre Taşdemir'le ilgili e, Tufan değindi ama şöyle söyleyeyim. Emre Taşdemir'in hani yaşıtları değil bunlar açıkçası. Hani Emre Taşdemir zaten bildiğimiz kadarıyla hani Süper Lig'de izlediğimiz, Galatasaray'da izlediğimiz kadarıyla ofansif anlamda etkili bir isim zaten. Yani of bindirmeleri sürekli olan, sürekli çizgiye inen bir isim ama işin savunma anlamında çok fazla açık veren ve savunma e, geride bıraktığı açıdan dolayı e, çok fazla pozisyon veren bir bek. Bundan dolayı çok fazla tercih edilmiyor. Yani buradaki yaşıtlarına örnek oluyor bence. Takımı yönetebiliyor, kaptanlık yapabiliyor. E, Beknaz, Baran Aksaka ve Emirhan Kayar. Emirhan için şunu söyleyeyim. Fizik olarak biraz daha gelişmesi lazım. Hani belki bir e, Beknaz'a, Baran'a göre biraz daha fizik olarak yetersiz ama topu sürekli alıp dikine oynaması, bu sekiz numarada çok fazla görmüyoruz yerli olarak. Sürekli aldığı topu dikine oynaması, dikine düşünmesi e, ve sürekli savunma arkasına derin top atması, bloklar arası derin top atması bu e, Emirhan ne kadar kaliteli bir topçu olduğunu gösteriyor. Galatasaray'ın altyapısı e, zaten yıllardır sürekli iyi ama alt takımda bir türlü şans bulamıyorlar. Bu sene mesela Hamza Akman bence şans bulacaktır. E, gençlerimiz sürekli iyi geliyor, gelişimi iyi geliyor. Şu anda Emirhan, Beknaz, e, Baran üçlüsü. Dördüncü olarak sayabileceğim Ali. Ali. Ali Turap değil mi? Ali Turap. Ali Turap.
Ali Turap.
Ali Turap da Cankat. Cankat'a çok fazla iş düşmedi zaten bugün. Ha, çok iş düşmedi. Ama kaliteli bir isim zaten. Bu beş ismi rahatlıkla sayabiliyoruz şu anda. Hani Başakşehir'den bir stoper takviyemiz oldu. Mehmet Aslanboğa biraz daha e, iş düşmedi aslında bugün. Çok bir iş düşmediği için net bir şey konuşamıyoruz ama oyunu geriden kurabiliyor biraz e, Mehmet Aslanboğa için. Yani böyle beş altı isim sayabiliyoruz. Bunlar daha genç. on altı on yedi yaşında çocuklar bunlar. E, şunu unutmayalım. Rezerv Ligi'nde de maç başı prim var. Galibiyet primi var. Şampiyonluk primi var. Bu yüzden önemli. Hem gençlere dağıtılan bu para konusunda. E, yani çünkü bu gençler zaten hani çok düşük bir ücret kazan-, kazanıyorlar ama hani kazandığı bu maçlardan gelen prim sayesinde biraz da hani ekonomik olarak rahatlayacaklardır. E, Rezerv Ligi olması gereken bir şeydi. En azından bizler de böyle iki hafta bir gelip Florya'ya e, bu genç isimleri, genç isimleri izleyebileceğiz. E, zamanla yabancı isimlere görebiliriz. E, tabii bugün bir, birkaç tanesinin esprisini yaptık ama onlar olmaz. Hani biraz daha forma şansı bulmayan isimler. Şu anda niye oynamıyor genç yabancı isimler?
Sekidika bugün sahada görebileceğimiz bir isimdi.
E, olabilir.
Hani Galatasaray A takımında kadroda bulunmamasına rağmen hani Sekidika'yı da bugün oynatsalardı hani hiç yoktan bir maç performansı görürdük. Ee, dediğin gibi ilerleyen günlerde genç transfer olabilir, scout transferleri. E, A takımda yabancı kuralına takılırsa burada maç eksiğini giderecek böyle bir avantajı var bu ligin. Ben de hani güzel bir şey yaptı federasyon bu konuda rezervlikle alakalı. Tebrik etmek lazım ama geliştirilmesi gerekiyor. Yani, e, bir takım eksikleri var. Biraz daha geliştirilmesi gerekiyor. Özellikle iki üç maçtır yayıncı kuruluşla alakalı bir sıkıntı vardı. Galiba bu sene bugün çözülmüş. E, Galatasaray T V verdi. Hani bu oyuncuların, e, A takımda oynadıklarını hissettirecek şekilde, gelişime açık olduklarını hissettirecek şekilde desteklenmesi gerekiyor. Bunlar da hem tesis imkanları olsun. Bugün gördük hani Galatasaray'ın mevcut sahası yeterli değil. Yani bir çim sahası var, bir de yapay çim sahası var. Bunların geliştirme, e, açılması gerekiyor. E, yakın zamanda da bunların olacağını da görüyoruz Kemerburgaz'la birlikte.
Kesinlikle. Ben şeyi de sormak istiyorum. Erdal abi sana sorayım bunda. E, iki gol atan bir Zeki vardı. Onunla çok bahsetmedik. Yani bitiriciliği olsun, oyun görüşü olsun nasıl buldunuz Zeki'yi?
E, şimdi e, Zeki'ye değinmeden önce şunu eklemek istiyorum. Yabancı isimlerin şu anda rezerv liginde e, oynamaması nedeni şu: transfer dönemindeyiz. Bu isimlerin transfer edilme ihtimali var. Burada sakatlamaması adına şu anda oynatılmıyor ama büyük ihtimalle işte e, transfer dönemi bittikten sonra bunları göreceğiz sahada. E, Zeki için şunu söyleyeyim. Zeki'nin en beğendiğim özelliği şu: fizik kalitesi ve topu sak- saklama kabiliyeti çok iyi. E, tek vuruş özelliği de çok iyi ki attığı gol de öyleydi. E, kaliteli bir isim. E, bileklerini iyi kullanıyor. Fiziğini iyi kullanıyor. Gelişime devam edecektir. E, Galatasaray'ın zaten son dönemlerde böyle altyapıdan çıkan iyi bir forvetini ben hatırlamıyorum. E, şu an Eren Aydın bekliyoruz ama hani A takımda forma şansı bulmadı. O da şu anda e, milli takımda ve ki, e, kiralık gidecek büyük ihtimalle. Hani baktığımız zaman Galatasaray'ın bir forvet sıkıntısı var. Kaleci sıkıntısı var. Çıkartamıyor. Yerli olarak çıkartamıyor. Bence zamanla e, daha iyilerini çıkaracaktır. Ama Zeki'nin biraz daha gelişme ihtiyacı var. Biraz da oyun görüşü anlamında kendini geliştirmesi lazım.
İlave etmek istediğin bir şey var mı abi maç?
Maçla ilgili yok. Ee, yani güzel bir maç izledik. Güzel galibiyet beş iki. A takımda göremedik ama rezerv liginde bunu gördük.
Sevgili Tufan, senin maç özelinde söylemek istediğin bir şey yok. E, o zaman taraftarlarımız da eminim ki şu anda izleyenlerimiz <laughs> soruyordur. Göremiyorum ama hani transfer özelinde ne demek istersin? Transferi çok soruyorlardır. Transfer gelişmesi var mı Galatasaray'da şu anda?
Tra- tra- transferi konuşalım arkadaşlar. Şimdi transferle ilgili e, geçen hafta şunu söylemiştim. Hareketli bir hafta beklemeyin geçen hafta için. Çünkü zaten Galatasaray yapacağı transferleri yaptı. Artık birazcık böyle fırsat transferi bekliyor Galatasaray ve nokta atışı transfer yapacak. Ve gidenlere göre de e, o gidenlerin e, konumuna göre, mevkisine göre transfer takviyesi yapılacak. Dün akşam da gördük ve aylardır da söylüyorum, Galatasaray'ın kesinlikle ama kesinlikle e, bir stoper ihtiyacına bir stoper ihtiyacı var. Ama nasıl bir stoper ihtiyacı? Yani oraya koyabileceğin Marcao gibi scout transferi yaptığın zaman da en azından oynadığı takımdan ziyade tak, A takıma monte ettiğin zaman sırıtmayacak bir stoper. Şimdi Andreas Hanche-olsen konuşuluyor. Dün akşam basında bu futbolcunun anlaşıldığını, işte birkaç güne İstanbul'a, Türkiye'ye geleceğine dair haberler çıktı. Ben bunu dün paylaşmadım. Takipçilerimiz bunu bilir. Ben bir haber teyit ettirmeden hayatta paylaşmam. Ne Twitter'dan bunu paylaştım ne de YouTube'dan. Bu sabah konuştum. Bir kez daha söyleyeyim. Futbolcu cephesinde sorun yok. Yıllık maaş olarak e, Andreas Olsen için şu anda sekiz yüz bin lira civarı bir maaş bütçesi. Futbolcu bunu kabul etti. Prensip anlaşması yapıldı. Şimdi prensip anlaşması nedir? Futbolcunun maaşı konusunda anlaşırsın. Diğer şartlar mesela şu şartlardır. O futbolcunun evinden arabasına, e, her şeyine kadar bunlar diğer prensip şartlarıdır. Bu prensip şartlarından henüz daha detaylı konuşulmadı ama yıllık bütçe anlamında futbolcuya prensipte anlaşıldı. Gelelim işin kulüp kısmına. Galatasaray şu anda Genk, Gent kulübüyle pardon Belçika'nın Gent kulübüyle herhangi bir anlaşma sağlamadı. Futbolcu e, yani Galatasaray gündeminde var, listede var. Görüşmeler devam ediyor. E, bu hafta bitme olasılığı var mı? Elbette ki var. Ama e, tek alternatif şu anda e, Andreas Olsen değil. Başka isimler de var. Andreas Olsen için şunu ekleyeyim. İyi bir isim, oyun kurabiliyor. E, fakat hani maç içerisinde çok bariz hatalar da yapabilen bir futbolcu. Şimdi sadece takipçilerime şunu söylemek istiyorum. Futbolcu yirmi beş yaşında. Norveç milli takımında oynuyor ve Gent takımında oynuyor. Yani şimdi baktığın zaman e, hani Norveç milli takımının formasını giyip daha böyle üst seviye bir takımda oynamıyorsa bir soru işareti vardır yirmi beş yaşında. Şimdi Nelsson Danimarka milli takımının formasını giyiyor. yirmi üç yaşında ve Galatasaray'da oynamasına rağmen birçok e, kulüp istiyor. Premier Lig ve Sevilla talepleri var. Demek ki yani Nelsson daha iyi. Yani Nelsson'un boşluğunu Andreas Olsen doldurmaz. Bunu söyleyelim. Yani böyle yorumlar var, doldurmaz.
Gelir Abdülkerim Bardakçı'yla beraber dönüşümlü oynar. Sağ stoper, sol stoper, sağ bek, sol bek oynayabiliyor Andreas Olsen. Yani Andreas Olsen gelir bu takımda iş yapar ama Nelsson gittiği zaman Nelsson'u boşunu doldurmaz. Kim doldurabilir? Fransa'nın e, Strasbourg takımında oynayan Ganalı futbolcu, e, ismini hatırlamaya çalışıyorum. Andreas Djiku. Andreas Djiku şu anda Galatasaray'ın ciddi anlamda düşündüğü futbolcu, yirmi sekiz yaşında. Çok iyi bir isim. Olmasını istediğim bir isim e, o kendisi. E, Penetra var ama ben Penetra'nın olacağını düşünmüyorum. Çünkü çok yüksek bir bonservis bedeli talep ediyor. Stoper anlamda Nelsson kalırsa bir takviye, giderse iki takviye yapılacak. Ben bu haftanın bir stoper takviyesi bekliyorum. Kesinlikle bir takviye şart. Yani Ümraniyespor deplasmanına bir şekilde çıkarsın ama e, Trabzon deplasmanından bu savunma hattıyla çıkamazsın. Peki gelirse kim oynayacak yerlilerde? Büyük ihtimalle Okan'a döneceğiz. Yani Yunus, Kerem ve e, Okan veya Kazımcan oynar, Muslera oynar. Çünkü çok yerli alternatifimiz düşük. Galatasaray yerli alternatifi, yerli futbolcu e, konusunda da çalışmalarını sürdürüyor. Kaan Ayhan, Mert Müldür gibi isimler hala listede. E, yerli olarak da hamle yapacaktır. Transferle ilgili Kerem Aktürkoğlu'nun düşen performansından dolayı Galatasaray kesinlikle ama kesinlikle kanat takviyesi yapacak. E, Justin Kluivert konuşuluyor. İşte bir dönem Alexis Sanchez bile konuşuldu. O da Marsilya'ya transfer oldu. Depay konuşuldu. O da Türkiye'ye sıcak bakmadı. Yani Galatasaray o bölgeye e, A klas bir takviye yapmak istiyor. E, kanat bir forvet alıp e, en azından Kazımcan, Yunus Akgün e, ikilisi, belki Abdülkerim veya işte Okan üçlüsüyle yerli kuralını bu şekilde tamamlar. Ama bir kanat, bir forvet, bir de savunmaya takviye yapılacaktır. Forvet anlamında e, sürpriz bir haber aktarayım. E, aslında Tufan konuşmayacak bu haber ama aktaralım. Galatasaray Halil Dervişoğlu için tekrar temasa geçti Brentford. Aslında Brentford e, cephesi temasa geçmedi. E, Halil Dervişoğlu cephesi e, e, temasa geçti. E, Halil Dervişoğlu'nun Galatasaray'a cevabı şu: ben gelmek istiyorum fakat kulüp kiralamaya sıcak bakmıyor. E, eğer bonservisimi alırsanız beni, ben Galatasaray'a gelmek istiyorum dedi. Halil Dervişoğlu tekrar gündeme geldi ama Halil Dervişoğlu için Hull City'nin de devrede olduğunu söyleyelim. Hull City biraz daha bu transfere yakın. Yani bugün, yarın ve üç güne bu transfer Hull City ile yine bitebilir. Ama futbolcu Galatasaray'a gelmek istiyor. Bu da işin başka boyutu. Çünkü Hull City Champions League'de oynuyor. Yani Galatasaray daha e, Süper Lig'de şu anda çünkü. Daha e, e, Avrupa anlamında kendini ispatlayabilecek seviyede oynayabilir Halil Dervişoğlu. Ama kulübü eğer Hull City ile anlaşırsa da Halil Dervişoğlu yapacak bir şey yok. Mecbur gidecek oraya. Yani baktığımız zaman Galatasaray forvet anlamında Belotti var. Belotti'de de e, futbolcu bu hafta salı gününe kadar e, düşünmek için zaman istedi. E, Salı günü daha net cevap verecektir ama forvette sürpriz bir isimle daha Galatasaray görüşüyor. Bu sürpriz isimle ilgili açıkçası ben isim teyit ettiremedim. Sadece e, Galatasaray camiasında çok önemli isimlerle yaptığım görüşmede şunu söylediler bana. Forvet'te Belotti evet gündemde var. E, bir de Shamar e, Nicholson, e, Spartak Moskova'lı futbolcu, o da gündemde var evet dediler. Fakat bir isim daha var. Şu an basına bu ismi vermemiz doğru değil dediler. E, çok ciddi anlamda bir görüşme var. E, biri Halil Dervişoğlu, onu teyit ettirdim ama diğer isme ulaşamadım. Galatasaray Forvet'te yine sürpriz bir isimle daha görüşüyor. Transfer e, anlamında şu an aktarabileceklerim bunlar.
Teşekkür ediyorum abi ben de sana. O zaman e, yayınımızın da Florya Metin Oktay tesislerinde sizlerle birlikteydik. Galatasaray'ın Giresunspor'a karşı oynadığı rezerv lig maçını anlattık sizlere ve transfer gelişmelerinden bahsettik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
İş transferi de istersen değinelim.
E, iş transfer, iş transferde değinelim o zaman kapağımızda.
İş transferi değinelim. İş transferde Cicaldau'nun e, temsilcisi Türkiye'ye geldi. Cicaldau ile ilgili e, bu hafta içi bir hareketlik olabilir. Luyindama ile ilgili bazı teklifler hazırlanıyor. Luyindama e, gönderebilir Galatasaray. E, forvet durumuna göre Gomis'te yollar ayrılabilir. Bir tok forvet e, takviyesi şart. E, Kerem Aktürkoğlu için teklifler var ama yeterli olmadığı için Galatasaray sıcak bakmıyor. Nelson için başkanın dün dediği gibi istediğimiz fiyat olmazsa vermeyeceğiz. İstenilen fiyat şu anda yirmi milyon euro minimum. E, bu teklif gelmediği sürece olmayacak. Sevilla'nın son teklifi on beş artı üç, on sekiz, yani sürekli dediğimiz şeye geliyor. Bonuslar dahil on sekiz milyon euro. Bu da Galatasaray'ı tatmin etmiyor. Yerli anlamında Ömer Bayram'ın Giresun'a gitme ihtimali var. Olcan gönderilmek isteniyor. Sekidika gidecek. E, bunun dışında çok böyle aman aman bir hareketlik ben beklemiyorum e, e, iş transferde.
İş transferde de son durum bu şekilde. Ee, Tufan, sevgili Tufan, senin eklemek istediğin bir şey var mı? Sevgili Tufan'ın da bir şey eklemek istediği yok. O zaman Florya Metin Oktay tesislerinde sizlerle birlikteydik. Galatasaray hakkındaki gündemi ve gelişmeleri elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Ekstra yeni gelişmeler olursa biz yine gün içinde karşınızda oluruz, yayında oluruz.
Bir de abone olmayı unutmasınlar.
Abone olup destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.